Günaydın arkadaşlar. Bugün 6'da kalktık. Kanalıma hoş geldiniz. Bizim pekmez olayı var ya, işte pekmezleri koyduk. Süzdük, çıkardık şeylerinden. Şimdi ben de kahvaltıyı hazırlıyorum. İnşallah güzel bir video olur. Günlük video işte. Şimdi sütümüz ısındı galiba. Sütümüzü şey yapalım. Bizim kahvaltımız işte böyle ya, öyle. Çorbasıymış, melemeniymiş falan olmaz yani. Zeytin, süt. Arkadaşlarım işte sabah kahvaltımız böyle. Şimdi gideyim eşime söyleyeyim, gelsin kahvaltısını yapsın. Ben de orada pekmezi bekleyeyim, oraları çekeyim ben size. Sevgili arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı unutmayın. Destek vermeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Kocayı kahvaltıya gönderiyoruz. Ne oldu? Sen de doymadın gitti bizim kediler de. Bu bizim mi ya? Şey gibi aynı koca koca kafalı. Ne var? Doymadınız gitti. Tanıyorum işte, şey olmasın haydi ye de. Kahvaltım soğumasın. Sevgili canlarım, işte pekmezimizi yola yönlendirdik. Kaynıyor artık, pekmez kokmaya başlamışlar. İnşallah başarırız. Ne desek boş. Sevgili canlar, bugün saat 6'dan beri ayaktayız. Ay toparladık işte. Ben size şey etmiyor. Şey olmaya başlamış işte, pekmez yönelmeye başlamış. Güzel bir hava var. Arkadaşlar işte.
Bugün bizim günümüz pekmezle. Vallahi mis gibi de tütüyor pekmezler. Sevgili canlar, ben size turşu kurmuştum ya, onu ben bir göstereyim. Ne durum. Benim burası ambar. Damacanayı çekelim bakalım. Benim oturacak. Sevgili arkadaşlarım, turşumuz olmaya başlamış. Hatta bir tanesi de mis gibi de olmuş yani. Biraz tuzu kıt. Üstünü kapattım. Biraz tuzu kıt. Benim burası işte dedim ya, yardımcı ev. Ufak tefek şeylerimizi koyuyoruz. Sevgili arkadaşlarım, işte böyle. Bugün pekmez işiyle uğraşacağız. Hoşça kalın. Pekmez olduktan sonra da zaten çekeceğim olduğum. Haydi Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Hoşça kalın.